Dünya güzellerimizin Nepal macerası burada sona eriyor. Yeni rotamız Malezya aktarmalı uçakla Vietnam.
Şimdi tabii ki Nepal'den Vietnam'a geçeceğiz ama önce Malezya'ya uğramamız gerekiyor. Ee, Malezya'da e, bir gece kalmamız gerekiyor. Ertesi günü Vietnam'a yolculuğumuz var.
Keyifli bir yolculuk sonrası Malezya'nın Kuala Lumpur şehrine varan dünya güzellerimiz Vietnam uçağının kalkış saatini beklemek üzere otelde konaklıyorlar.
Ay Faik'i alayım ya. Şu, ayırdım ama bunu kırmızıyı çok sever. Kırmızıyı çok sever. Bunu, bunu Faik Bey'e alalım. Faik Bey'e çok güzel, o sever biliyorsunuz allı güllü şeylere. Güzel bir şapka aldım ona. Kovboy şapkası. Teksas usulü. Çok hoşuma gitti. Kafama taktım. O kırmızıları sever, yeşilleri sever. Bunu, bunu da Harun'uma alayım. Oğluma alayım istiyorum bir tane. Seri Ömer. Ha, sorry. Ee, kırmızıya ne deniyordu ya? Red, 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 yes. Ha. Şimdi oğlanı alayım. Benim Harun'a alayım. Nasıl, güzel mi? Very nice. Yes. Şort aldım Harun'a da. Bir şey alamıyorum çünkü zamanımız da yok bizim öyle alışveriş edecek çekimlerden. Ee, şimdi tabii ki e, aktarma için Kuala Lumpur Malezya'ya geldik. Nepal'den. Ee, şimdi de artık yolculuk Vietnam'a gidiyoruz. Havaalanına yakın otelde kaldık. Aa, bu develer de çok güzelmiş ya. Aa, acaba üstüne çıksam beni çeker mi? Hı? Oradaki filleri çok şey yaptım, beğendim. Hatta deve vardı, develer vardı. Kapıda deve. Şey olarak tabii ki koymuşlar, heykel olarak. Orada bir etrafta döndüm. Sonra bir gece kaldık.
Vietnam'a gelebilmek için Nepal'den ayrılıp e, Kuala Lumpur'da bir gece kaldık ve ardından da e, Vietnam uçağına bindik.
Ve dünya güzellerimizin uçağı Vietnam'ın başkenti Hanoi'ye iniyor. Şimdi yeni maceralara yelken açma zamanı.
Tavşan oldum. Gel canıkom benim. Tavşan kız olduk. Aa, bu senin kardeş. Ha kardeş, yes, anladım.
Bu gece kopuyoruz, kopuyoruz.
I am Turkish, I am single. Yemin ederim seni taşır. Seni taşır. Ay!
Yürüsene oğlum. Go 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 go.
Vietnam'ın sürprizlerle dolu şehri Hanoi'yi keşfetmek isteyen dünya güzellerimiz bisiklet tuk tuk denen yerel araçlara binerek daha önce hiç tecrübe etmedikleri bir seyahate yelken açıyorlar.
Vietnam'da rikşalarla tabii ki dolaştık. Hele dördümüz bir ara bir araya geldik. Şimdi Vietnam'ın rikşasıyla e, Hindistan'ın rikşaları çok apayrı. Mesela Vietnam'ın e, adam arkadan bisikletle, üç tekerlekli bisikletle sürüyor. Hindistan'da ne yapıyorsun? Bisikleti önde at gibi e, kendisi kullanıyor. Biz arkada oluyoruz. Fayton gibi aynı. Nasılsınız Bülent Hanımcığım?
Teşekkür ederim efendim.
Ay keyfimiz çok yerinde.
Zat-ı haliniz nasılsınız?
Çok güzel, çok. Bir hava aldı, keyfimiz yerinde.
Oh.
Arkadaşım nasılsın?
İyi, sağ olun. Çok mersi. Siz keyif alıyor musunuz?
Çok keyif alıyorum. Harika bir şehir değil mi?
Çok.
Bütün böyle Fransız evleri falan değil mi?
Evet, aynen.
Fransız sömürgesinde kalmış ya. Aa, değil mi? Fransız mimari.
Buranın en meşhur caddesiymiş.
Ama yollar falan çok güzel. Ya öteki bölgelere nazaran
Evet, tabii değil mi? Çok güzel.
fevkaladenin fevkinin de fevkinde.
Ay kadına bak, çok tatlısın. Hay. Oo, çok tatlısın.
Go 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 go. Go. Monsieur. Go. Quickly.
Hiç bisiklet kullandın mı Bülent Hanım? Yani şeyken, küçüklüğünde.
Küçüklüğümde falan yok. Şu güzelliğe bak Safiye.
Ya ay.
Vay anam vay. Vah vah. İnanılmaz, hakikaten inanılmaz yani, muhteşem.
Yani savaştan çıkmasına rağmen toparlamışlar kendilerini çok.
Çalışkan insan her zaman neticesini alır.
Evet.
Emek olmadan ekmek olmaz Safiye.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok güzel bir göl değil mi ya?
Çok güzel ya ve gölün etrafında çok güzel Fransız mimari evler yapılmış. Zamanında oturulmuş değil mi? Sömürge döneminde.
Haydi Park gibi. Aynen. Aa, bu ağaçlar kaç yıllıkmış biliyor musun? Oo, ağaçlar çok burada değerliymiş.
Ağaçlar ayakta ölür.
Görüyor musun?
Ama bunlar canlı yani.
Enteresan. Çok.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Merhaba.
İyi, sağ olun.
Merhabalar. Ve dikkat ettim mi aşağı yukarı çok az gruplaşma var. Hep çift, hep
Hiç, aynen.
hep bir aşk yaşanıyor yani.
Bir de nüfusu çok genç.
Demek ki şu göl çok şeye...
Aklını aşkla bozmuş. Aşktan başka bir laf söyleyemiyor insan bunlar.
Ne dedim Bülent Hanım?
İnsanların diyorum konuşacakları sadece ve sadece hep aşk, aşk, aşk.
Evet.
Ne bu yani? Ne kadar lüzumsuz.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.